Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labirente geliyoruz.
Ve labirentte kaybolacağız.
Evet. Şimdi evet, küçük bir yerlerden başlıyor. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın. Birazdan kaybolacağız. Böyle olduğuna bakmayın. Nereden baba?
Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel bakalım. Gel şöyle. Şuradan şöyle geç bakalım şöyle. Heh, gir içeri. Al bakalım içeri.
Tamam. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın.
Ela kayboluyor. Ela nerede? Ela burada.
Kaybol.
Ela nereye gittin? Nerede bu Ela? Ela burada. Kaç.
Arkadaşlar kayboluyoruz.
Gerçekten kayboluyoruz Ela. Seni bulamayız burada. Dikkatli olmalısın. Ne? Nereye gitti bu Ela gene? Nereye gitti bu Ela? Ah, buldum. Kaç. Ne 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 ne. Ah! Nereye gitti bu Ela gene? Aa. Onu bulmalıyız. Çok sessiz olmalıyız. Çok sessiz olmalıyız.